Gençler hepinize selamlar. Ben Zeynel. Yanımda Süleyman var. 2018 mezunu öğrencim. Haydarpaşa'dan. Tıp öğrencisi olarak Work and Travel yaptı. Onu konuşacağız. Aynı zamanda da Gaziantep Üniversitesi'nden Atatürk Üniversitesi'ne geçiş yaptı. Merkezi yatay geçiş. Onu da bugün öğrendik. Yani hikayeler hikayeler. Şimdi 2018 yılında 16 bininci oldu. Doğru mu Süleyman? Yanlış olmasın.
Doğrudur hocam.
Evet, yetmedi. 2021 yılında Amerika'ya gitti. Dolarlar kazandı. Sırf Türkiye'nin cari açığını kapatmak için kendini 2,5 ay Amerika'da işçi olarak, değil mi?
Evet, kölelikle.
Evet, biraz kölelik diyelim ama senin hikaye, ben Meksika'ya gittim. Oradan o tarafa doğru geçtin Süleyman. Yani ben seni bir kongreye falan, tıpçılar ne yapar? Yurt dışına gitmişse kongre yapar, öğrenci kongresi falan zannetmiştim. En son hikaye o tarafa doğru gitti. Nereden başlayalım? İstersen önce şeyden başlayalım. Kaç yılında üniversiteye girdin? Kaç yaptın? Bu Work and Travel'a nasıl karar verdin? Oraya kadar bir gelsene önce.
Kısaca bir özet geçelim o zaman.
Olur.
2018 yılında YKS'ye girdim. <clears throat> 16.000 sıralama yaptım. Önce Gaziantep Üniversitesi'ni seçtim. Gaziantep Üniversitesi'nde her şey güzel gidiyordu. Katmerler, künefeler, baklavalar, küşlemeler. Gelen kilolarla birlikte gayet güzel gidiyordu. İkinci sınıfta Work and Travel'a başvurmak istedim. Başvurdum fakat Covid'den, pandemiden dolayı iptal oldu ve gidemedim. Ben de bir sonraki yıla erteledim. Nasip geçen yazaymış. Biz de gitme imkanı bulduk.
Yani sen bir önceki yaz gidecektin, iptal oldu, bekledi. Bu yaz gittin yani.
Vizemi almıştım. Her şey hazırdı. Biletimi bile rezervasyonunu yapmıştım. Tam gidecekken bir anda pandemi patladı.
Bekledin.
Ben de risk almayayım, ertesi seneye erteledim.
Zaten Work and Travel'lar durdu diye bir şey çıkmıştı ama değil mi? Zaten galiba kalmış, beklemişler.
Evet.
Peki sen Meksika'ya niye gittin? Hani ne alaka? Şimdi normalde sen Amerika'ya gitmen gerekmiyor mu?
Normalde sorunsuz bir şekilde konsolosluktan vizemizi alıp Amerika'ya gidecektik. Fakat tabii ki şans eseri bize yine kötü son bir ay kala pandemi sağ olsun tekrardan yaptı yapacağını.
Hı hı.
Bize konsoloslukların kapandığı haberi geldi. Bize de maalesef üzgün bir şekilde kös kös evde oturacaktık. Sonra bir anda bize dendi ki Meksika'ya gidebilirsiniz. Oradan Amerikan konsolosluğundan vize alabilirsiniz. Yani riskli mi riskli ama eğer gözünüz karaysa riski alıyorsanız buyurun gidin vizenizi almayı deneyin dedi.
Hı hı.
Biz de gittik, şansımızı denedik.
Yani Work and Travel'a gideceğim ama Türkiye'den vize alamıyorum. Meksika'nın Amerikan konsolosluğundan mı vize veriyorlar?
Evet.
Yani şey değil mi?
Evet.
Saçma değil mi aslında? Yani ikisi de Amerikan konsolosluğu falan.
Çok saçma.
Sonra gittin oraya.
Evet.
Orada ne kadar süre kaldın? Şey ne kadar sürede çıktı? Bunların hepsi şirket mi hallediyor bu arada? Yani aracı şirket.
Şirket hallediyor. Bize randevu aldılar.
Hı hı.
Meksika'dan Amerika konsolosluğuna randevu alındı. Uçak biletimiz alındı. Her şey 3 gün içinde gerçekleşti. Yani bizim için de biraz heyecan dolu bir andı. Çünkü yani hayatımızda Meksika'ya en fazla filmlerde Narcos'ta görmüştük. Bir anda biletimiz alındı.
Hı hı.
Gittik. 2 gün gezdik. 3. gün vizemizi aldık.
Bir günde pasaportun basılmasını bekledik.
Evet.
Yaklaşık 5 gün kaldık. Ondan sonra Chicago'ya doğru yol aldık.
Tekrar oradan oraya uçuş mu yaptınız?
Oradan da uçuş yaptık. O da zorlu geçti ama yine de vardığımızı Amerika'da sonuçta vardık yani.
Vardın yani.
Gerisi önemsizdi.
Gezdin mi Meksika'yı?
Meksika'da gezdik. Takosunu da yedik. O lanet takoyu da yedik.
Öyle mi?
O acı, acılı takoyu da yedik.
Nasıl? Çok mu acı?
Çok acı.
Yani sen bütün Antep, Meksika, bütün mutfaklara hakimsin yani, değil mi? Evet.
Çok kötü ama hocam. Valla sokaklarda kuruyorlar tezgah.
Hı hı.
Hijyen sıfır. Korona zaten. Allah bilir.
İşte dikkat eden yok mu şeye?
Hiçbir şey yok. Herkes çok rahat.
Hı hı.
Biz de artık maskeyi de çıkardık.
Hı hı.
Biz de rahat bir şekilde gezdik, eğlendik. Hatta orada piramitlere gittik, sokak yemeklerine gittik, müzeleri gezdik. Yani hayatımızda sonuçta belki de hayatımda hiç göremeyeceğim bir ülkeyi bu vesileyle görmüş oldum.
Yani, aynen yani zorluk gibi değil de sanki bir ekstra bir yaşantı zenginliği olarak bakıyorsun.
Ben olaya böyle bakıyorum. Evet, aynen öyle.
Süper. Ne kadar kazandın Süleyman? Bu soruyu en sonunda sormam lazım ama tutamadım kendimi.
Evet, o zaman beklenen soruya gelelim.
Kaç dolar getirdin?
Öncelikle ne kadar harcadık?
Yani aynen yani ne kadar veriyorsun, ne kadar kazanıyorsun? İstersen onu söyle bir.
Normal bir work and travel süreci yaklaşık 2 yani 3 ay sürüyor. 3 ay boyunca çalışma izni, bir ayda gezme veriliyor. Gezme hakkı tanınıyor.
Hı hı.
Fakat tabii ki de tıp fakültesi bize yaptı yapacağını, biz de erken dönmek zorunda kaldık. Yaklaşık 2 ay bir hafta kalabildim. Bir haftası gezme şeklinde oldu. 4500 dolar toplam harcamalarım oldu. 3100 doları şirkete, 800-900 doları uçak biletlerine, geri kalanı da Meksika'ya. Vize ücretleri falan hepsi içinde 4500 dolara bana patladı.
Ne kadar kazandın?
2 ay bir haftanın sonunda da 12.500 dolar cebimde vardı. Döndüğümde borçlarımı kapadım. Geri kalan yaklaşık 8.500 dolar da kar olarak bakılabilir. Tabii ben bu parayı 2 sene önce yatırdığımda dolar 5.40'tı.
<laughs>
5.40'da yatırdığımızda döndüğümüzde dolar 8.8'di. Tabii şu an 9.7.
Yani sen aslında ucuzdan yatırdın, biraz pahalıdan kazandın gibi mi oldu?
Evet, öyle oldu. Hatta o konudan da biraz kâra geçtik.
Tabii o da şansın olsun ya. Evet, o kadar da şansın olsun. Peki yani tıp fakültesindeki öğrencilerin hani daha çok böyle ders çalışan bir profilleri varmış gibi kafamızda bir hal var ya. Şimdi bir tıp öğrencisi gidiyor mu böyle? Çok sık giderler mi? Ya da nasıl? Sen o derslerden, o yoğunluktan nasıl karar verdin? Nasıl cesaret ettin?
Öncelikle benim sadece ikinci sınıfta bir arkadaşım Work and Travel'a gitti, geldi.
Hı hı.
Bana anlattı. Biz de düşündük sınıfta kendi aramızda tartıştık gidilebilir mi, gidilemez mi? Ama her seferinde şu kanıya vardık. Yaz tatili bize kısa olduğundan dolayı her seferinde bu fikirden vazgeçtik. Herkesin bildiği üzere en geç kapanan ve en erken açılan fakülte tıp fakültesi olduğu için bu biraz bir sorun teşkil ediyor.
Hı hı.
2 ay boyunca çalışma izni oluyor. Böylece birinci, ikinci veya üçüncü sınıfta gidebilirken bunu dördüncü, beşinci sınıfa maalesef sarkıtamıyorsunuz. Çünkü yaz tatilleriniz maalesef 2 aya düşüyor.
Hı hı.
Bu da benim geçen sene yani gidebilmek için son şansımdı. Ben de bunu kullandım.
Diğer fakülteler tabii ki gitmek için daha avantajlı.
Yani diğer fakülteler daha avantajlı ama siz de isterseniz aslında fırsatlar oluyor yani. Biraz da tabii yaz tatiline bağlı herhalde.
Evet.
Sonra peki dönüşte Atatürk'e geçmen nasıl oldu? Yani Gaziantep Üniversitesi'nden Atatürk Üniversitesi'ne Erzurum'a geçiş yaptım. Bu da tamamıyla Work and Travel'la mı alakalı biraz da?
Work and Travel alakalı ayın 18'inde Gaziantep Üniversitesi açılıyordu.
Ağustos'un 18'inde.
Ağustos'un 18'inde.
Hı.
Ben de düşündüm, taşındım, dedim ki yani biraz daha tatil mi yapsam? Yani New York'u, Chicago'yu görmeden dönmesem mi diye düşündüm. Ben de sonuçta geç açılan üniversiteye de baktım. Ayın 6'sında Erzurum Üniversitesi açılıyordu. Merkezi yatay geçişte de bildiğiniz üzere YKS puanıyla hiçbir zorluk yaşamadan zaten belli bir kontenjan oluyor. O kontenjana çok rahat giriliyor.
Hı.
Ben de bu hakkımı kullandım. Ayın 6'sında açıldığı için o tarihte merkezi yatay geçiş başvurusu yaptım. Kabul oldu. Ve ben de hem tatil yapmış oldum hem de fazladan çalışmış oldum.
Peki şirketi nasıl seçsinler Süleyman? Yani ben Work and Travel'a gitmek istiyorum, bir aracı firma bulmak istiyorum. Nasıl seçeyim ben bu şirketi?
Öncelikle dikkat etmeniz gereken birkaç şey var. Bunlardan en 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 önemlisi şartları. Size imzalatılacak olan şartlar. Cayma haklarınız, iptal son durumunda sizden istenecek ücretler. Biz bunun pek farkında değildik çünkü pandemiden önce, hani ben kaydolmadan önce Work and Travel'da iptal olma, vize reddi veya pandemi şartlarında ne olacağı gibi gündemler söz konusu bile değildi. Herkes kesinlikle vizeyi alırım, alamazsam da bir daha denerim, en kötü bir şekilde giderim kafasındaydı. Fakat bizim ilk senemizde pandemiden dolayı iptal olduğunda şirketler fahiş kesintiler yapmaya başladı. Yaklaşık 500, 600, 700, 800 dolarlara varan. Hatta benden 1000 dolarlık bir kesinti istendi. Bu konuda öncelikle şirket seçiminde haklarınızı, cayma haklarınızı ve pandemi durumundaki alacağı kararları, yani erteleme, yani bir sonraki seneye sürecinizi ertelediklerinde ne kadarlık bir kesinti yapacaklarını kesinlikle araştırmanız gerekiyor. İkincisi sponsorunuz. Sponsorunuz çok önemli. Sponsorunuzun size sağlayacağı işler. Çünkü o iş demek hani 1, 2, 3 dolarlık bir fark, saatlik fark. Sizin haftada 80-90 saatinizi, bu da yaklaşık 180 dolarınızı. Bu da 2-3 ay kalacaksanız 12 ile çarparsanız 90 çarpı yaklaşık 12 yaparsanız buradan matematiksel olarak dolar kaybınızı oradan da 9 nokta artık kaçla çarparsanız TL kaybınızı bulabilirsiniz.
Bir para kayboluyor yani.
Bu da ikinci önemli şey. Üçüncüsü de tabii ki şirketle iletişiminiz. Yani şirketin size ne kadar ilgilendiği. Bunu bir iki hafta şirketi arayarak zaten az çok anlayabilirsiniz. Hani bakıyorsunuz ki şirket sizle pek ilgilenmiyor, telefonlarınıza geç dönüyor, mail atıyorsunuz cevap vermiyor. Bunlar önemli şeyler çünkü mesela öğrenci kimliğinizde bir sorun oluyor veya finale kalıyorsunuz, gidiş tarihiniz değişiyor. Bunlarla ilgilenmezlerse çok büyük sorun yaşarsınız. Bu üç şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor.
Yani yazıyorum Google'a çıkan şirketlerin şartlarını. Zaten videoları da vardır.
Evet.
Onlara da bakabilirim. Değil mi?
Az çok zaten fiyatları yaklaşık olarak aynıdır. 300, 400, 500 dolar en fazla fark eder. Bu da şirketin tabii ilgilenmesi, sponsoru sağladığı işlere göre değişir.
Hangi eyalete gittin Meksika'dan sonra?
Illinois, Chicago'nun yanında, Chicago'nun yaklaşık 2 saat uzaklığında bir köye gittim.
Hı.
Köyde nüfus 2000 nüfusu, çok küçücük bir yer. Fakat yazın turistik olduğu için Chicago'dan ve çevre illerden turistleri çektiği için Sayı gittikçe artıyordu. İnsanlar da oraya gezmeye, eğlenmeye, Chicago'nun şilesine, insanları eğlendirmeye, mutlu etmeye, sonra da paralarını almaya gittik.
Chicago'nun Şile'sine mi gittin? Ne yaptın? Garsonluk mu yaptın orada? Ne yaptın?
Garsonluk yaptık ve bundan önce arkadaşlar tek tavsiyem Work and Travel'a gidecekseniz, gitmeyi düşünüyorsanız sadece garsonluk yapın. Başka hiçbir iş yapmayın.
Niye?
Çünkü gidenleri gördüm. Ya, giden çok başka işler yapan arkadaşlarım, yani çok yakın arkadaşlarım da onlarla bizzat irtibat halindeydim. Her hafta kazandıkları ücretlerden iş zorluklarına kadar her şeyi biliyorum. Can kurtaranlar hava şartlarından dolayı çok iyi bir gün çalışıp ertesi gün çalışamıyorlar veya güneşli oluyor, seviniyorlar çalışacakları için ama akşam bir geliyorlar, yanıklardan duramıyorlar. Hava kötü oluyor, eve yolluyorlar, para kazanamıyorlar. Temizlikçi arkadaşlar var, onlar zaten en zor iş yapanlar. Yani bahsetmeye gerek yok.
Garson hem belirli standartlarda çalışıyor hem de bahşişi mi?
Tabii.
Ne açıdan garsonluğu tercih ederim?
Garsonluğu 3 açıdan, yine 3 açıdan olacak ama 3 açıdan çok iyi. Birincisi İngilizce. Sabahtan akşama kadar İngilizce konuşuyorsunuz. Garson yani dil geliştirmek için mükemmel bir şey.
Ha, dil geliştirmek için çok iyi.
Hani istersen mühendislik oku, istersen tıp oku. İngilizce ileride sana lazım olacak.
Hı hı.
Ve istediğin kadar teorik çalış ama orada geçireceğin 3 hafta kadar hani hiçbir zaman pratik İngilizce yapamayacaksın. Çalışma imkanı bulamayacaksın. Garsonlukta bu açıdan en iyisi. Sabahtan akşama kadar İngilizce konuşacaksın ve konuşmakta zorundasın. Çünkü tip alacaksın. Tip almak için de muhabbet etmek zorundasın. İster istemez şaka yapacaksın, espri yapacaksın. Muhabbetin ilerleyecek. Bu şekilde yani benim gerçekten hani ilk hafta konuştuğum İngilizce seviyesiyle son hafta konuştuğum arasında çok büyük fark vardı. İkincisi tahmin ettiğiniz gibi tip. Tip olayı gerçekten çok bambaşka bir şey.
Yüksek mi?
Yani insanlar orada şu kafayla geliyorlar. Ben buraya en az yemeği beğenmezsem %10, beğenirsem %15 ile %20 arası. Eğer seni gerçekten beğendiysem %20'den %100'e kadar
Bahşiş bırakırım ya.
sınırı yok. İstediği kadar bahşiş verebilir. Adam 20 dolarlık yiyip sana 60 dolar da bahşiş bırakabilir. Yani 100 dolarlık tipten 120 dolar da aldığım oldu.
Hı hı.
300 dolarlık masadan 5 dolar tip aldığım da oldu. Fakat günlük ortalama 200 dolardan başlamıştım ilk hafta. Sonra tabii işi öğrenene kadar, hızlanana kadar ki hayatımıza büyük ihtimalle hiç kimse daha önce garsonluk yapmamıştır. Yavaş gidiyorsunuz. Bir şey dökmeyeyim, kırmayayım. Müşterinin üzerine bir şey dökersem de şimdi ne olur, kızar mı bana?
Acemiliği de orada attın ya.
Acı ilk haftada acemili atlatıyorsunuz. Sonra 200 dolar, 250 dolar oluyor, 300 dolar oluyor. Size daha iyi masalar veriliyor. Müşterinizle aranızdaki irtibat artıyor. Yemekleri öğreniyorsunuz. 350, 400, yani 500 dolara kadar gördüm ki 500 dolar da bu devirde çok iyi bir para. Yani Allah bin bereket.
Parasını çıkartamadan gelme ihtimali var.
Var. Eğer garsonluk yapmazsanız, seçmezseniz gerçekten var. Hani garsonluk seçtikten sonra eğer tabii ki hani haftada en az 3-4 gün çalışıyorsanız o parayı kesinlikle çıkarıyorsunuz. Ama garsonluk seçmeyen bir arkadaşım yaklaşık 200, 300, 400 dolarla zararla döndü. Bu da nasıl oluyor? Size çalışma saatlerini az veriyor şirket, müdürünüz.
Hı hı.
Müdürünüz az verince malum çalışma saatiniz azaldığı için saat ücretini azalıyor.
Saat ücretin düşüyor yani. Hı hı.
Ve sevmediğiniz bir işi yaptığınızda 3 ay boyunca her sabah
Hı hı.
Yani arkadaşlar modu çok düşük bir şekilde işe gidiyor. Öyle olunca da hiç zevk almıyorlar. İşten zevk almayınca da 3 ay boyunca Türkiye'ye döndüğünüzde mutsuz oluyorsunuz. Yazınızda boşuna geçirmiş oluyorsunuz.
Yani bir maliyet harcadığım için onun üstüne koyma telaşım var, değil mi? Kaygım var. Yani en azından ondan sıyrılmış olmam gerekiyor. Garsonluk da bunu sağlıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. En büyük sorun da şu. Eskiden Work and Travel ücretleri 1500 dolardı, 1800 dolardı, 2000 dolar oldu. Ben yazıldığımda 2 sene önce 2300 dolardı. Şu an 3100 dolar deniyor. 3200 dolar deniyor ve bu gittikçe artacak. Sebebi de talep. Ama aynı program, aynı ücret, hani aynı sponsorlar farklı bir ülkede, Bulgaristan'da, Macaristan'da, Ekvador'da aynı şirketler 1500 dolar isteniyor. Bu da bizim ülkedeki şirketlerden kaynaklı. Şirketlerin yani yaklaşık aynı programa iki katı fiyat isteniyor.
Bu talepten dolayı mı?
Talepten dolayı tabii yani.
Hı.
Talepten ve şirket sahiplerinden kaynaklı.
Kazandığım para aslında aynı. Sistem aynı dönüyor ama bizimkiler talepten dolayı fiyatları yükselttiği için aradaki kar marjım ya da kazandığım para biraz çalışmamı gerektiriyor anladım.
Evet. Aynen öyle. Yaklaşık 2000 dolar fark ediyor. Böylece sen orada yaklaşık bir ay, yani yaklaşık 2-3 hafta çalıştığın işe göre belki de bir ay hiç yoktan bir ay fazladan çalışman gerekecek oradaki insanlardan fazla kazanabilmek için. Bundan dolayı 4500 dolarlara var harcamalarınızdan dolayı o parayı çıkarmak için gece gündüz çalışan arkadaşlarım oldu. 3 işte çalışan arkadaşım vardı. Sabah 5'te uyanıp gece 3'te yatan, sırf o parayı çıkarabilmek için. Ama garson olunca böyle bir şeye gerek duymuyorsunuz. Yani sabah 8, isterseniz öğlen 5'te çıkın. Günlük cebinize 200-300 dolar giriyor. O da zaten sizin için fazlası yetiyor.
Peki gezme işi nasıl? Hani işi bitiriyorsun bir de değil mi? Ne kadar süre gezmeye ayırdın? Ne kadar süre nereleri gezdin?
Açıkçası ben 2,5 ay boyunca hiçbir yeri gezmedim. Yani şehir downtown'ı bile, yani şehrin merkezini bile sadece bir kere gördüm. Onda da hani bir saatlik görebildim. Yani biraz işkoliktim. <laughs> Malum <laughs> gelirlerden dolayı biraz işe ara veremedim. Ama çoğu arkadaşım gezdi, tozdu. Mesela iş sırasında, yani travel'a çıkmadan önce de 2,5 ay boyunca Chicago'ya gittiler, farklı illere gezdiler, uçak bileti alıp Miami'de gittiler. Yapanlar oldu ama ben travel kısmına bıraktım. Yaklaşık bir hafta boyunca Chicago, New York şeklinde 4 gün orada, 3 gün orada gezdim.
Yakın bölgeye gezdin yani sen.
Yakın bölge gezdim. Arkadaşlara da öncelikle Los Angeles'ı tavsiye ediyorum. New York, Chicago'dan ziyade Los Angeles, Las Vegas yapmalarını kesinlikle tavsiye ederim. Ben gidemedim ama siz kesinlikle gidin çünkü ben giden arkadaşlarımın hikayelerinden, orada geçirdikleri vakitten biliyorum. Size oraları tavsiye ederim.
Senin süre kısıntısı ve parayı kazanabilmek için mi biraz daha kalman tercihte bulundun?
Evet, maalesef tıp fakültesinde olduğu için en programlarına ilk ben döndüm. Hani gerçekten bizim arkadaşlar Ekim'in sonuna kadar çalıştı. Çoğunlukla öyle oluyor. Bazı arkadaşlar Türkiye'ye dönmedi. Onlar hala daha çalışıyor. Ama biz genelde tıp fakültesi öğrencileri, herhalde bir öğrenci daha vardı. Hani 200-300 işte 2-3 tane tıp öğrencisi oluyor zaten. Onlar da erkenden dönmek durumunda kalıyor. O da işin işte dibindeki yani yapacak.
Evet, yani ister istemez kendi üniversite programından dolayı ama yani Meksika ile başlayıp değil mi? Gaziantep Üniversitesi'nden Atatürk Üniversitesi'ne merkezi yatay geçişler hem de araya da Work and Travel sıkıştırmışsın. Yani şu an gerçekten üniversite zamanlarında konuşulacak çok güzel de bir hikaye oluşmuş ya da bir sürü yeri görmüşsün. Bahsetmek istediğim şeyler aslında faydasından da bahsettin. Yani biraz para kazanıyorsun açıkçası, hani belki birkaç yılını götürecek para da <laughs> olmuş olabilir ya da en azından aynen 1-2 yıla ya da 1-2 yıl istediğin gibi harcayabileceğin, kendi paranı harcayabileceğin.
İstanbul şartlarında belli bir süre. Aynen öyle.
Zaten ailelerimiz tabii ki şey yapar ama İngilizce sağlam konuştuğunu söylüyorsun ilk haftayla.
Evet.
Bir insan iletişimi, etkileşimi çok yoğun yaşamışsın evrensel olarak anladığım kadarıyla.
Bir de o tecrübe var gerçekten. Hani şu ana kadar bizim iletişim halinde olduğumuz belli bir kitle var. Ailemiz, etrafımızdaki arkadaşlar ve hani esnaf gitti. Ama biz hani dışarıdaki insanların, hani Amerika'daki bir siyahinin veya Amerika'daki bir beyaz arkadaşı geldiğinde sana nasıl davrandığını, hani nasıl tepki verdiğini, bunlar hakkında hiçbir fikrimiz yoktu. Hani oradaki ırkçılığı bilmiyorduk. Hani oradaki insanların tutumunu bilmiyorduk. Oradaki mesela ırkçılığın sebebine kadar her şeyi anlıyorsun. Oradaki ekonomik sıkıntıları anlıyorsun. İnsanların tip bırakırken veya hesap alırken bile, hani sipariş alırken bile insanlara karakterin hakkında izlenimlerin oluyor. Bu da sana çok büyük tecrübe kazandırıyor.
Hı hı.
Hani gerçekten bir süre sonra insan sarrafı da oluyorsun. Müşteri geldiğinde bakıyorsun ki bu insan gerçekten gönlü bol bir insan veya bu insanla muhabbetin iyi olabilir. Hani mesela bir espri yaptığında ondan nasıl bir reaksiyon alacağını tahmin edebiliyorsun. Ama şu an böyle orada garsonluk yapmadan önce tabii böyle bir tecrübemiz yoktu. Bir espri yaptığımızda bize hakarete varan şeyler de deniyordu ama tecrübeyle yavaş yavaş insanları tanıma fırsatı bulduk.
Yani çok ciddi hayat tecrübesi olmuş yani. Bir de problem çözme davranışın inanılmaz yani, uyum sağlama. Hadi Meksika'ya gidiyoruz, tamam gidelim. Dönüşte Gaziantep biraz erken açılıyor. Hadi ben Atatürk Üniversitesi'ne geçeyim falan. Çünkü düşünsene bunu bir öğrenci yaparken hani oturup ağlaması lazım. Biz Amerika'ya değil Meksika'ya gidiyoruz. Ben Antep'e dönmem lazım, parayı kazanamadım falan. Orada değil mi? Yani bir şey de araştırma, hani problem çözme becerilerini de evrensel olarak da Amerika'dan buradaki sorunları çözme.
Ya insanların bir tık nasıl desem ya hayatındaki şartlara uyum sağlaması gerekiyor. Açıkçası hani benim durumda olan çoğu kişi Amerika'da kalırken bir anda Erzurum'a gittiğinde hayatından nefret edecek duruma gelebilir. Çünkü orada hem alım gücünüz var, orada New York'ta, Chicago'da geziyorsunuz, istediğiniz zaman her yere gidebiliyorsunuz. Ve hayatınız var, özgürce eğleniyorsunuz ama bir anda Erzurum'da tıp fakültesi okumaya gidiyorsunuz. Hani böyle bu durumda çoğu insan genellikle isyan ederdi.
Hı hı.
Yani ders çalışmaktan bile vazgeçerdi. Hani modu düşerdi ama hayat şartlarında işte böyle olman gerekiyor. Gerçekten pes etmemen gerekiyor. Biz de işte zamanla onu öğrendik.
Hı hı.
Biraz bir tecrübesi sağ olsun, Antep sağ olsun. Hani artık bu kararların çok da zor kararlar olmadığını, hani sonuçta hayatımızı etkileyecek çok büyük kararlar olmadığını, sonuçta ha Erzurum'dasın, ha Antep'tesin, çok bir fark olmadığını öğrendik. Hani Erzurum mesela farklı üniversitede kazanamamış ol, farklı fakültede, ya çok istediğin fakülteyi kazanamamış ol. Yine de çabalarsan, pes etmezsen istediğin yere gelebiliyorsun. Bu da en iyi örneklerinden biriydi yani benim için. Sonuçta hiç pes etmeden aynen devam ettik.
Aynen, devam.
Aynen öyle de devam etmeye devam ediyoruz.
Hani şey var ya, üniversite hazırlık sürecinde üniversite sınavına kadar her şey oldu oldu. Belirli başarı sırasını yaptıysa yaptı, yoksa hikaye bitmiş gibi, noktalanmış gibi bir izlenim var.
Öyle bir şey.
Aslında hikaye olduğu yerden tüm hızıyla devam edebilir yani.
Aynen devam.
Meksika'dan Antep'e, oradan da Erzurum'a doğru yolculuk devam edebilir yani.
Aynen öyle. Hiç olduğunuz yerin bir önemi yok yani.
Evet, kesinlikle. Seni tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Geldiğin için çok teşekkür ederiz buraya kadar. Canım benim, elimi uzattın, sıkmak istedim peki. Böyle başarılı adamların elini sıkalım, bulaşsın. <laughs> Bulaşsın bize de. Evet, bu manzarayı da bize sağlayan Haliç Üniversitesi'nden tanıtım sorumlusu Sezai Bey'e çok teşekkür ediyoruz.
Süleyman, görüşmek üzere. İnşallah bir gün Atatürk Üniversitesi'ne geliriz. Orada da devamını çekeriz videonun.
İnşallah. Umarım faydalı olmuştur herkese.
Gerçekten ben çok faydalandım. Cesaretle kazandım birçok şey yapabilme adına. Benim için de çok faydalı oldu. Çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler, saygılar.